Talip Kahraman El Sanatları Merkezimize hoş geldiniz. Kurumumuz 9 Mayıs 2008'larını burada dokunduktan sonra üretimleri yukarıdaki giyim atölyelerimizde devam ediyor. Başladı. Kurumumuz bünyesinde seramik ve cam süsleme, tekstil teknolojisi, Rize bezi feritko dokuma, giyim şeyimiz var Sayın Valim.
İşte kürsüye. Hadi başlayalım bakalım. Bu taraf Feretiko kısmı öyle mi?
Bir de cam süsleme gösterisi arkası dikilmiştir üzerine.
Aa.
Oraya göndermiştik onları. Oradan vatandaşlara özel sipariş hepsi Sayın Valim.
Üniversitenin şeylerini siz mi yapıyorsunuz? Cübbelerini.
Evet. Üniversitenin cübbelerini bir önceki dönem kadife kutuya koyduğumuz ürünlerimizi bu reyonda sergiliyoruz. Cam ürünleri. Bunlar Sayın Valim. Yukarıda iki tane sanatçı atölyemiz var. Burada giyim ürünlerimiz var. Hepsinin dokuma tezgahı.
Kullandığımız ipler ne? Feretiko ipi mi?
Yok, bunlar pamuk ya da prensesini kullanıyoruz.
Pamuk.
Bunlar daha ince kullanışlı olsunlar diye. Gene
Televizyon nerede? İspir. Kaç yıldır buradasın?
10 yıldan
10 yıldır. Artık olmuşsun vallahi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Evet, bunlar çıkıyor ve bunlar değerlendiriyorlar.
Evet, bu da mesela 100 küsur yıllık bir iplikten üretim yapılmış.
Ta anneannesinin anneannesinden kalma.
Bunlar çok ne?
Düğme seçimler bunlar mı?
Teyze özel mi yapıyorsun? Kaçıncı sınıftasın?
Ürünün aynısı bir daha çıkmıyor.
Şey, Ebru sanatı gibi.
Şimdi ne kadar kalıyor bunun içinde?
Ebru gibi.
1,5 saat kaynatıyoruz onu ama 2 gündür biz çalışmaları yapıyoruz.
Kokuyor bak.
Asıl ürünümüz şu alttaki parça içerisinde.
Üstündeki battaniye diye biz adlandırıyoruz onu.
Şu kumaşımız bile çok değerli. Mesela bu işimizin adı Türklere ait hesap işimiz bu.